Arkadaşlar, Dağcı Yiğit şimdi ağaçları tırmanıyor, dağlar. Survivor'cı ol. Bakın nerelere çıkıyor. Biz bu Yiğit'i Survivor'a göndereceğiz. Değil mi Yiğit? Sen Survivor'a gidecek misin?
Anne yardım et.
Niye çıkabilirsin? Hadi çok güçlüsün sen. Bravo. Evet Yiğit çıkıyor. Bravo. Bravo. Aferin sana. Vay ne kadar uzağa çıktı. Yiğit sen nerelere çıkıyorsun? Evet. Haydi. Bravo Yiğit. Ve bir tane daha tırmancımız çıktı. Siz dağa mı tırmanıyorsunuz ağaçlara mı? Nereye tırmanıyorsunuz? Tırmancılar. Vay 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 Yiğit'e bak. Hadi Nehir Yiğit'in poposundan ittir Yiğit'i. <laughs> İttir Yiğit'i. İttir Yiğit çıksın. <laughs> Bu dağcı nasıl çıkıyor ya? Tek başına çıkamıyor bu dağcı. <laughs> Hadi evet. Hadi çık. <laughs> Hadi çıkın bakalım dağcılar, tırmanın.
Videom YouTube'da mı koyacağım?
Evet videonuzu çekiyorum hadi. Yavaş yavaş Nehir birbirinize müsaade edin. Ayağınız birbirinizin ayağına basmasın eline Yiğit. Evet bravo hadi Yiğit bravo sana. Aferin vay Yiğit ayağı bile kalktı. Yiğit nasıl çıkıyorsun sen? Hadi Nehir hadi göreyim seni. Bunlar ikisi de dağcı olacak.
Bundan korkuyorum.
Hadi Yiğit. Nehir çabuk Yiğit bayağı ilerledi. Sen neredesin?
Bırak beni.
Hadi çabuk çabuk. <laughs> Bravo size. Evet evet. Göreyim Nehir nasıl çıkıyorsun sen? Hadi Nehir bravo.
Anne.
Bravo Nehir. Hadi.
Bu tutamıyorum.
Hadi.
Tutamıyorum. Bir tek başına demişim. Ben daha demin gördüm orayı.
Evet oraya kadar çıktı Yiğit. Var var Yiğit çok başarılı. Hadi koy ayağını elini kaldır ayağını koy oraya. Evet. Bravo. Haydi ha gayret. Yiğit sen nerelere çıktın? Bravo. Aferin sana. Bu Yiğit çok uzaklara gitti.
Oyun mu?
Nehir Yiğit nereye çıktı?
Sonra ben çıkacağım. Oradan beni...
Yiğit siz nereye çıktınız?
Hayır lütfen.
Siz nereye çıktınız?
Ağaca.
Bu nasıl bir ağaç ya böyle?
Nasıl açılıyor şurada ya?
Bu çok büyük bir ağaç. Nasıl yatırmışlar bunu? Yiğit buralara kadar çıktı Nehir'le Yiğit. Yiğit sen nereye çıktın? Bak bir daha çıkmaya çalışıyor. Biz şimdi kapatıyoruz. Abone olmayı unutmayın. Biz çünkü bu ağaca tırmanmak için daha da gayret edeceğiz. En tepeye kadar çıkacakmış Yiğit. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Evet ben biraz.
Hadi bay bay yapın.
Bye bye.
Yiğit el salla bize. Yiğit hırslandı. El bile sallamıyor. <laughs> Çok hırslı bu Yiğit. Yiğit bay bay yap bize.
Bye bye bye. Bye bu.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.